Ve bir yandan da Gabar'da bugün buluşma vardı. Gabar'da birçok önemli isim ee, en başta Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş olmak üzere toplandılar. Gabar aslında e, bizim bir on sene öncesine kadar ismini hep korkuyla, acıyla, çatışmayla duyduğumuz, şehitle duyduğumuz bir noktaydı. Şimdi ise oradan e, çıkarılan petrolü konuşuyoruz. Artırılmasını bekliyoruz. Hedefte her sene artırılıyor ve kapasite de yükseliyor. Bugün Numan Kurtulmuş Enerji Bakanı da oradalardı. Hem on dokuz Mayıs'ta Türk bayrakları Gabar Dağı'nda kutlama için açıldı, hem de bundan sonrasında enerjide bağımsızlık yolunda atılan adımlar için. Görelim.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı Gabar Dağı'nda da coşkuyla kutlandı. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'la Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar gençlerle kortej yürüyüşüne katıldı. Dev Türk bayrağı eşliğindeki kortej yürüyüşünün ardından Kurtulmuş petrol sahasında açıklamalarda bulundu. Bu coğrafyada bir zamanlar terörün kol gezdiğini ancak şimdi barışın hükümdar olduğu bir dönemin başında olduklarını ifade etti.
Şu dağlarda, az evvel arabayla geldiğimiz yollarda inanın ki bir müddet öncesine kadar bombalar patlıyor, silahlar patlıyor, terör kol geziyordu. Şimdi burada çok şükür Türkiye'nin yeni hedefi olarak ortaya koyduğu seksen beş milyonun bir ve beraber olmasını hedefleyen terörsüz Türkiye idealimizle artık bu dağlarda korku değil, bu dağlarda ölüm değil, bu dağlarda kurşunlar, bombalar değil, bu dağlarda kardeşlik türküleri söylenecek, bu dağlarda hep beraber birlik ve beraberlik şarkıları söylenecek.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar ise Gabar'ın enerjide dışa bağımlılığı düşürecek bir proje olduğunu vurguladı. altı yüz seksen kilometrelik yol ağı yaptıklarını belirten Bayraktar, Şırnak'ın göç veren değil göç alan bir il haline geldiğini vurguladı.
Malumunuz bu bölge terörle anılan, girilemeyen, gidilemeyen bir bölgeydi. Buralarda üç binin üzerinde çoğunluğu bu bölgenin insanı genç kardeşimiz çalışıyor. Dolayısıyla bunun katkısı bence ekonomik katkısı kadar kıymetli.
Bakan Bayraktar günlük seksen bir bin varillik üretimle Türkiye'nin günlük petrol ihtiyacının yüzde sekizinin tek başına bu sahadan karşılandığını belirterek hedef bu rakamı yüz bin varile çıkarmak diye konuştu. Bayraktar yeni bir petrol rezervinin de müjdesini verdi. Yaklaşık kırk bir milyon varillik yeni petrol rezervi keşfettik dedi. Bu rezervlerin yüzde elli sekizinin Diyarbakır'da olduğunu söyledi.
Şimdi Gabar, e, Şırnak'ta aslında tam da Irak'la e, Suriye'nin kesiştiği noktada, sınırda karşı tarafa da bakan engin bir dağ kümesi. Ve orası zaten verimli petrol yataklarının da komşusu. Yıllarca biz Türkiye'de petrol yok yok bizimkiler böyle akla ziyan şeylerle bile anılıyordu. Bizim dağlar yüksek diye oradan akıyormuş aşağıya, <laughs> Suriye'ye, Irak'a gidiyormuş. Bizde yokmuş. Tabii bu tespitler senelerdir Batman'da Raman ve çevresinde çıkarılan petrolle e, bile anılmıyordu. E, daha çok yere bakılması gerektiği ortada. Terörden arındıkça, e, refah düzeyi yükseldikçe orada yeni yerlerde, yeni kuyularda inşallah yeni petrol rezervlerinde konuşacağız. Belki birkaç yılda e, yine tamamen kullanmamız gerektiği kadarını çıkarmamız mümkün olmayabilir. Geriden geliyoruz bu konuda ama ne kadarı bizde olsa o kadarı iyidir sanırım. Şimdi Gabar'da Nisan iki bin yirmi üçte ilk keşiften bahsedilmişti. O yılın yirmi üç Nisan'ının aslında e, müjdecisiydi ve o gün altı yüz milyon varillik petrol rezervinin bulunduğu bildirilmişti. Bu zaten Cumhuriyet tarihinin en büyük petrol keşfi oldu. Gabar'da petrol rezervlerinin toplamı sekiz yüz altmış yedi milyon varile zaman içinde ulaştı. Ve Şırnak'ta gerçekleştirilen petrol keşiflerinin ardından üç binden fazla kişi sadece bu sahalarda çalışmak üzere istihdam edilmeye başlandı. Artık sadece Gabar'da değil, biliyorsunuz Cudi'de de arama yapılıyor. Yine e, en çok terörle andığımız maalesef senelerce hem çok can kaybettiğimiz, hem çok vakit kaybettiğimiz, hem de çok kaynak kaybettiğimiz dağlardan biriydi. Şimdi hem turizmle inşallah hem de bu doğal keşiflerle anacağız. Türkiye ekonomisine bu keşiflerle birlikte yıllık iki nokta üç milyar dolarlık katkı sağlandığı da bilinenler arasında. Peki yıllar içinde nasıl bir ivme sağlandı? bin dokuz yüz doksan dokuzda Türkiye'nin günlük petrol üretimi, ki bu işte Raman'dan karşılananlardı, elli dokuz bin varildi. iki bin yirmiye gelindiğinde altmış dört bin varile, iki bin yirmi birde altmış dokuz bin varile, iki bin yirmi ikide seksen bin varile ve bugün itibariyle de yüz otuz beş bin varilden fazlasına doğru gidiyor günlük üretim. Ee, önemli, ihtiyacımızı karşılaması mümkün değil. Büyük bir ülkeyiz, kullanıyoruz baya baya ama ne kadarı bizden gelse o kadar iyidir. Tıpkı gazda olduğu gibi. Ki geçen haftanın sonunda da Cumhurbaşkanı Erdoğan da Karadeniz'de yeni sahadan, bir daha söyle Hakan.
Ha, peki tamam. <clears throat> ee, Karadeniz'de keşfedilen gaz rezervimiz de yedi yüz seksen beş milyar metreküpe çıkmış oldu. Zaten biliyorsunuz Filyos doğalgaz işleme tesisi, burası en önemli noktalardan biri. Çünkü özellikle şu ana kadar en çok e, gazın aktarıldığı noktalardan Sakarya gaz sahasından e, geliyor. Yeni keşif yetmiş beş milyar metreküple Göktepe üç sahasından, onu da duyuralım. Aynı alanda devamlı sondajlar yapılıyor ve devamında da çıkan da yüksek ihtimalle artık ana hatta bağlanıp tekrar e, Filyos'a gelecek. Oradan da e, Türkiye'ye dağıtımı gerçekleşecek. Şimdi önemli, bu konuda da yetirmemiz mümkün değil, onu söyleyelim. Yine çok büyüğüz, çok nüfusumuz var. Üretim kapasitemiz arttıkça zaten e, doğalgaza da ihtiyacımız artıyor. Ama bugün itibariyle yakın dönemde başladı sanırım. Zaten devlet tarafından sübvanse edilen miktarlar da faturalarda görünüyor. Umalım daha da fazla olsun. Evet, biz tüketelim, öyle ucuza gelecek diye çok da fazla tüketmeyelim ama eğer belli bir e, tüketimin altında kalırsa da tamamını da inşallah çıkarsın devlet, onu da karşılasın. O güce gidecekmiş gibi görünüyoruz. Eğer daha fazlası olursa bu da bizim hayatımıza doğrudan etkisi olacaktır. Hani <clears throat> minimum bir <clears throat> kullanım bedeli hayatta kalacak kadar kısmı en azından bence devlet tarafından yine karşılanabilir, daha önce de olduğu gibi. Şimdi keşifle Türkiye'nin Abdülhamit Han sondaj gemisi tarafından Göktepe üç kuyusunda yaklaşık üç bin beş yüz metre derinlikte, yani e, deniz tabanından üç buçuk kilometre derinde bu saha keşfedildi. yetmiş beş milyar metreküp yeni doğal e, gaz rezervi de öncekilere böylelikle eklenmiş oldu. Keşfin ekonomik değerinin otuz milyar dolar olduğu söyleniyor ve sadece bu e, kuyudan sağlanacak gazın Türkiye'nin toplamda üç buçuk yıllık e, doğal gaz ihtiyacını karşılayabileceği söyleniyor. Yani başka hiçbir yerden alınmasa, burası da tam üretime geçerse geçtiği gün itibariyle sonrasındaki üç buçuk yıl sadece burası bize yeter. Ama zaten böyle üçer beşer yılda hesap edilecek şeyler değil. Ama boyutunun ne olduğunu, büyüklüğünün ne olduğunu, hayata ne kadar yansıyacağını görülmesi anlamında önemli, bunu söyleyebiliriz. Şimdi